Yeah, because I think the Dutch league is better. Because also when I leave the Holland, Holland was number 5 competition with the points also, and the Turkish league was 12 or 13. Now it's better. I think Turkish league is better now.
Yes, it's rising up.
Now it's coming to maybe 8 or 9. But the way of football and everything in Holland is more about, let's say, about more tactic and with the ball, everyone want to press and everyone want to dominate the game. In Turkey, a lot of games is also, let's say, one against one is a lot of fight, it's a lot of physical, and it's a lot of emotions. It's also good, but I think in Holland is a little bit more about, it's more about tactic, let's say. I mean, I talk in global about the league, because you asked me about the league.
Bana göre Hollanda Ligi daha iyi. Ben burada yaşarken öyle zannediyorum ki puansal anlamda Hollanda 5. sıradaydı ve Türkiye 12 veya 13. sıradaydı. Ama öyle zannediyorum ki şu an çok daha iyi bir durumda Türkiye puansal anlamda 8. veya 9. sırada olması gerekiyor. Hollanda futboluyla alakalı şunu söyleyebilirim. Daha taktiksel bir lig olduğunu söyleyebilirim. Daha çok topla oynamayı seven, herkesin kolektif bir şekilde baskı yapabildiği bir lig ve maçı domine etmeye çalışan takımlar çok fazla tabii ki Hollanda liginde. Türkiye'de daha çok birebir oyun söz konusu. Mücadele yüksek, fiziksel oyun daha fazla ve duygunun da yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bu da bir bakıma bence güzel bir şey. Söylemiş olduğum gibi Hollanda ligi taktiksel anlamda daha ön planda Türkiye Ligi ile kıyaslarsak.
I think yes. I'm really happy. It was a great week for all people who love Ajax, and yeah, it's nice to see, because this is what Ajax need, and it was nice also in 1 week to beat two biggest rivals, and yeah, they are doing great with a new coach, and it's different energy and everything, and I'm very happy to see that, and I hope that they can pak schaal. Yes, exactly. I think, yeah, as you know, AZ is one of the best youth in Holland, and they have so many young, good players, and also I think the coach is very good. I mean, I play against him, and yeah, but I think he's doing great also as a coach. They are doing good. They want to play football. They want to dominate game, and definitely will be a hard game for us. The young players, they want to show that they are good players, and I think will be very interesting game.
Tabii ki de mutluyum. Aynı şekilde Ajax'ın aldığı neticeler de bana göre gayet pozitif, harika neticeler aldı. Ajax için gerçekten Güzel neticeler bu neticeler. En büyük rakiplerinden bir tanesini kazanmış oldu. Yeni hocaları var biliyorsunuz Ajax'ın ve o da aynı şekilde iyi bir şekilde devam ediyor. Tabii ki Ajax'ın almış olduğu neticeden dolayı da, almış olduğu galibiyetlerden dolayı da aynı şekilde mutluyum. Umarım iyi bir şekilde devam ederler. AZ Alkmaar bu ligin en iyi genç takımlarından bir tanesine sahip. Çok fazla genç oyuncu var takımlarında ve iyi bir, kaliteli bir hocaya da sahip olduklarını düşünüyorum ki daha önce zaten ona karşı da oynamıştım. Hocalarının da gayet iyi iş çıkardığını söyleyebilirim. Zaten AZ Alkmaar takımı futbol oynamaya çalışan bir takım, maçı domine etmeye çalışan bir takım. Dolayısıyla zor bir maç olacak ve aynı zamanda ilginç de bir maç olacak.
<laughs> Very good. <laughs> No, but because I have very good time in Holland. Also when I play in Groningen and Ajax, I was long Groningen, Twente, and then after in Ajax. I win everything there, and was moment to go, I think. And I choose Fenerbahçe because I think Fenerbahçe is one of the biggest clubs with great supporters. And that's why when I get the project of Fenerbahçe, that's why I choose for Fenerbahçe, because of army of fans and as a huge club, want to win something, and that's why. And definitely I think also about the Turkish league that now it's really growing, especially in last 2 years. I think never happened something like that, that in Turkey league the all teams, they bring so many good big players, and this is definitely very positive.
Açıkçası ben Hollanda'da güzel zamanlar geçirdim. Orada futbol oynadığım dönemlerde Groningen'de oynadım, Twente'de oynadım ve sonrasında Ajax'ta top koşturdum. Dolayısıyla her şeyi yaşadığımı söyleyebilirim ve benim için gitme zamanıydı. Doğru zaman o zamandı. Fenerbahçe'yi seçtim çünkü Fenerbahçe dünyanın en büyük camialarından, kulüplerinden bir tanesi ve çok da güçlü bir taraftar kitlesine sahip bir takım Fenerbahçe. Tabii ki Fenerbahçe'nin bana sunmuş olduğu projeyi duyduktan sonra da burayı seçme konusunda bir şüphem olmadı. Fenerbahçe gerçekten büyük bir kulüp, tekrar ediyorum. Taraftarları çok büyük ve bir şeyler kazanmak isteyen, kupalar kazanmak isteyen bir camia Fenerbahçe. Ve şunu da düşünüyorum ki Türkiye Ligi gelişmeye devam ediyor. Fazlasıyla geliştiğini düşünüyorum. Özellikle son 2 yıla bakacak olursak bu gelişimin çarpıcı olduğunu düşünüyorum olumlu anlamda. Buraya çok fazla iyi oyuncular getiriliyor. Türkiye Süper Ligi'ne kaliteli oyuncular getiriyor ki bu da bence pozitif bir durum oluşturuyor.
Yeah, it's great to work with him. It's a really pleasure. One of the biggest coaches on the world. He won everything, and yeah, it's a big pleasure to work with him. I think you can learn so many things from him, and every day we are enjoying working with him. Of course, every coach is different on different way, but I know a lot of players who was working with him. That's why I know a lot of things about him, and yeah, I see so many things what they told me and what I say. I'm very proud to play for him.
Specific?
<laughs> No, but there is so many things. He really like to win, and he is always preparing for every game as much as possible. And yeah, also social skills, they are amazing. And there is so many things.
Gerçekten onunla çalışmak harika bir his benim için. Büyük bir keyif. Dünyanın en büyük teknik adamlarından bir tanesi Jose Mourinho ve kariyerinde kazanmadığı şey kalmadı. Dolayısıyla onunla çalışıyor olmak benim açımdan büyük bir memnuniyet ve keyif. Aynı şekilde birçok şey öğreniyoruz kendisinden. Söylemiş olduğum gibi onunla her gün çalışıyor olmak benim için çok büyük bir keyif. Her hocanın kendi mentalitesi var. Her hocanın yaklaşımı farklı. Ben zaten çok şey duymuştum hocamızla alakalı. Çünkü onunla çalışan çok fazla futbolcu arkadaşım vardı ve söylediklerinin hepsini de yaşıyorum. Dolayısıyla onunla çalışıyor olmaktan dolayı gururlu olduğumu söyleyebilirim. Son soru da şu şekildeydi. Spesifik bir şey söyleyebilir misin hocayla alakalı? Çok şey var. En iyi şekilde hazırlamaya çalışıyor bizi. Teknik heyetiyle beraber iyi bir şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz her maça. Sosyal zekası da, sosyal yeteneği de gerçekten çok yüksek bir hoca Jose Mourinho. Sayabileceğim çok şey var onunla ilgili pozitif.